Can't get no sleep.
What's up? Hello guys.
Hold my breath as I
Oğlum benim de kulağım ciddi. Şimdi böyle bizim eşim sol tarafa gel. Sol tarafa gel. Bizimki sol tarafa gel. Türkler sol tarafa gelsin. Yerini belirlesin.
Players, now be
Safınızı belirledim beyler. Duvara yapışın.
rest.
Türkler sol tarafa. Türkler sol tarafa. Türkler sol tarafa.
You are walking the floor while the doll sings. Stop moving when the doll stops singing. If your movement is detected, you'll be eliminated.
Abi ben şurdum oğlum. Olur kardeşim gel.
Make it to the finish line before timer runs.
Böyle Türkler sol tarafa. Türkler sol tarafa. Türkler sol tarafa. Tam böyle adı kademe kademe ilerleyeceğiz. Oğlum üfleme mikrofon. Orospunun evladı. Anasını siktimin evladı. Seni de müteledim. Mikrofon anlamına mı sokuyorsun anlamadım şey. Oğlum ya oğlum siz salak falan mısınız? Niye inanıyorsunuz? Atlarımı bassan da buraya geri çekeceksin amına. Lan mal Mervese eğlendin mi?
Hayır, buradayım.
Tamam.
Oyunun sonuna kadar bekleyip seni mahvedeceğim.
Ya yılansın. Jöresini mere böyle zaten.
Kazık atacağım, bekle.
Aynen aynen. Bilirsiniz bu işi. Bilirsiniz bu işi. Berçe adamımsın ha. Senin kodun çift taşak. Abini odaktan sikiyoruz. Sen o oğlum bak sonunda lütfen ha. Seni Rizelisin. Salak soluk soluk dans etme amına. Bir oyuna bir ciddi ol anladın mı? Berke sola gel sola sola gel. Ha buraya gel. Bizim eşi buraya toplanacak. Bizim eşi biz anladın mı beyler? Alayını sikeceğiz. Beni bir şımarmayın amına koyayım ya. Bilmem sana ne oluyorsa amına koyayım ya. Tam beni uzak durun amına. Adamı mütelevi istek mi attım adamı? Nasıl? İmkanı yok amına koyayım. Hangisi o? Ben amına şüfür ettim bu değil. Ya buna şüfür ettim. Yo. Ha bu benim zaten. Diyor salak orospu sözü de yok amına. İşleri nasıl gidiyor? Niye yazdın onu? Yazı yazı göremedim ki.
Ne? YX'te mi? YX. Ha bu. Amına koyayım hemen de eklemiş ben ha. Amına kodumun gavatı. Sen kimsin köpek lan?
Dear players, the next game will begin shortly.
Türkler sol tarafa gelsin. Türkler sol tarafa böyle hayt. Türkler sol tarafı yerini belli etsin. Saflarımızı belli edelim beyler. Ne kadar kalabalığız o kadar iyi. 3 kişi miyiz ama Delimallar nerede?
You will now be participating in the four-leg must run on four lap of the
Doğukan diyor işler nasıl bilmiyorum şey. En son yıkamazı işine girdi orada battı amına.
along the way. You must
Arabada yıkamaya bilmiyor şey.
before you reach the finish line. 3, 2, 1.
Türkler CRTL C kullanın bak C. Pardon CRTL. Geçer ki CRTL. Aynen öyle. Dur yanlış oldu. Ay amına. Oy ananı sikeyim. CRTL kullan. Ben salaktan düşüyor gördün mü? Salak olmayın size basın CRT. Oğlum çok dikkatim dağıldı. Hemen buraya geçtim. Taşlara odaklı bir şekilde atın böyle. Ha ben konuşuyorum ha vardı. Yani salam be şimdi nereden bileceksin? Ben bu sene konuşuyorum ha amına. Nazar değdi. Yine nazar değdi. Double nazar. Ana! Bunun abici ne oldu ya? Bu normalde çekti yapardım ha. Ha geçtim. Türkler neredesiniz? Hadi ben içeri girelim. Hemen saflarımızı belli edelim. Oğlum belki ergen falan mısınız amına koyayım? Merve eğlendin mi? Ha bunun dansını alabiliyor musun? Bu ne oğlum? Saçmalığın daniskası bu daha güzel dans. Oğlum adam apan kandan sen bana amına koyayım. Oğlum yapsana onu lan. Ben bağlanabiliyorum senin müziğine. Vay ananı sikeyim oyun sınırla çıkmış oğlum.
Hey, what's up baby? Hop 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 hop.
Dear players, the next game will begin shortly.
Türkler yerini belirsin, canım beyler gel. Sağ tarafa beyler. Mermi buradan mermi. Mermi mal nerede? Tamam zar da geldi buraya, zar gel buraya. Mermi herhalde eğlendi. AQ0 alanım.
Welcome to the staircase level. Make your way to the top before the timer runs out.
Merve. Yani oynayacağın alt tarafı bir bokçu boyun.
Good luck.
Onlara cidden eğlendin mi? Gerçekten bravo. Tam sağda canım bize Türkler. Sağ. Sağ taraf daha kolay anladın mı? Ha burada zıpla. O buradan sola bağlan mavi de ilerle. Şimdi burada sağ. Dedik demişsin atlayın. Haritayı değiştirmişler. Oğlum biz sen yanlış yerden gidiyoruz ha. Rumi. Yo doğru mu lan ha bura? Ya da gerçekten doğru. Ha buradan bir yerine de bir atlama şey vardı. Güzel. Ha bu oyundan sonra yaparım ya. Ben ZSBC oynarım da. Gene bir ihtimal oynar. Türkleri içeri girmeyin beyler. Bizim için bir yerle adamlar bizi görsün ne kadar taşaktı. Haşmetli aramızı görsünler. Güzel ha. Üç kişi miyiz? Demek ki aramızdan bir daha eksildi beyler. Üçüm amına koyayım. Belki suçun harika. Tam böyle içeri girelim. Çok durduk gel. Haydi. Türkler sol tarafa gelin. Yerimizi belli edelim canım buraya. Ya anne. Beni bağırsana. Vallahi mikrofon alacağım şimdi. Ama yemin ederim yaparım bunu. Bir sus ya. Beni rahatsız etme. Beni evde kal çıktı da. Gece bağırdığımızda olay oluyor. Kendi de bağırıyor. Kendi bağırdığı bağırıyor. Sorun yok. Ama ben bağırdığım zaman batıyor.
Dear players, the next game will begin shortly.
Ben az kaldı abi paytan.
Aa, beyler şimdi burası savaşır ha.
Player.
Burada ekip olmalıyız.
The carousel will spin as the music plays.
Şimdi beni burada odaklanacağınız.
Stops.
Şimdi benim adamlar için. Berçe.
You
Berçe sen bendensin, tamam mı? Sen ben.
If there are more than less players in a room,
Selo. Rumi'ni koymuşum ama yani Rumi sence tamam.
all players
Zar sen bir siktir şuradan. Selo, Rumi, Berçe ben.
who room or the final ballot will also be eliminated.
Hadi güzel kardeşim öptüm. Şimdi yanma şimdi Rumi. Bana odaklan, Rumi yanındayım. Berçe nerede Berçe? Taşaklı diğer tarafa geçmiş. Zar bana odaklan. Başa şimdi. Yarrağı yedik. Yayın kalitesi düşük çünkü ben ayarladım onu. Altımı bitirip verdim kardeşim. Gel. Sol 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 sol. Gir içeri beyler. Gir. Kitle kitle. Beyler çıkın dışarıya. Bu ne oğlum ananla mı ya? Uzayın beyler uzayın uzayın. Uzayın lan buradan. Lan siktir de bebe. Lan çık şuradan. Ben işte kapıyı. Tamam güzeliz. Böyle dansımızı edebiliriz. Harikayız. Senin de bu dans olması lazım. He. Ekip ruhu anladın mı? İki halinde tanışırsak iki halinde burada çıkabiliriz. Dur lan bir trade arttırayım isterseniz ha. Rumi zar. Yanıma ayırma. Melo var burada bu kim? Aa bizim şişko ölmüş. Böyle bir tane artı bir lazım bize. Şapırdatma alo mu? Ne diyorsun yarram ağzımı? Çek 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 çek. Seni tam çek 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 çek. Atla. Çok doldu çok doldu. Beni arada biri siktirsin gitsin buradan. Ara biri siktirsin gitsin. Beni bir daha. Kite kite kite. Oğlum eksik var burada. Beni artı bir lazım. Oğlum kapama. Oğlum artı bir lazım. Bana bir tane artı bir lazım. C C C C come here come here. İyisin. Ha iyisin. Belli dansımızı yapalım. Kutlama. Şimdi de atacağım. Aa, 7500.
Zar. Diğer sözlük. Odaklan bana bitirdi attırdım. Dur bakayım kim var? Zar, Rumi gel. Gel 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 çabuk. Fırlama fırlama fırlama. Gel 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 gel. Tamam güzel. Yabancı var abi kim? Malo. Get out. Tamam anam çıktı buradan. Kapı çıktı. Tamam kurtarma beyler. Harikayız. Oğlum ben şişko saplarım o intihar etti. Ama onu üzeceğim. Beyler biz en iyisiyiz. Biz bir starız, anladınız mı? Böyle iki bro. Ma adam nasıl kıskandı bizi. Şimdi böyle kaç kişilik o da? Oğlum burada rakam yazmıyor ki. Rumi. Zar yarın bana odaklan. Oğlum bak abi oyunun sonuna ceri bana vuranı sikerim vardı ha.
2.
Çek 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 iki. Böyle aranızda bir eksilsin. Ben iki kişi ben girsem. Ne oluyor oğlum? Bu kim oğlum? Bu yara kim? Bu siz kimsiniz oğlum? Sıklar dışarıya. Lan Rumi. Oğlum bizim memeler makok oldu. O değil beni satmış ara. Vay amına kodum ibneleri. Geldik sana. O ikisi beni şu an ağır sattı.
Dear players, the next game will begin shortly.
Böyle Türkler safını belli etsin, sol tarafa gel. Türkler canım buraya boylarımı gösterelim. Beyler 50 kişiden 3 kişi kaldık. Bizimkilerin IQ'su güzel birisi düşük. Dansımızı yapalım. Biz en iyisiyiz, anladınız mı böyle?
The lights will go out, and you will be given fight, run, or hide to survive.
Oğlum gerçek squad komedi gibi düşün kendinizi. Böyle sağ tarafta orospu sözü gördünüz mü? İki tane bak. Onların amına koyacağız. Gel. Gel. Gel böyle amına sıkı kıstır kıstır. Bak sağdan soldan sağdan soldan. Ha bu pembeli kaşar var burada gel. Türkler nerede? Diğer adam nerede? Gel amına kıstır kıstır kıstır. Vur amına kodumun sözü. Vur vur vur. Vur. Kıstır kıstır kıstır. Aradan ben. Aşağı geç aşağı geç. Canım canım gel ara ben aşağı. 10 tane var 10 tane var 10 tane var. Oğlum bana vurma göt olan. Kıstırdım onu kıstırdım onu. Bu siki siki gelecek buraya.
Ananı onu bana vurma. Oğlum bana niye vuruyorsun? Orospunun evladı oğlum, abinizi öldürdüler. Lan abinizi siktiler. Neredesiniz?